Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sesimle video çekeceğim. Uzun zamandır sesimle video çekmiyordum. Bu video bir duyuru videosudur. Arkadaşlar, eski zamanlarda duyuruya geçeceğim. Geçmeden önce kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Şimdi duyurumuza geçelim. Arkadaşlar, eskiden benim, bilenler bilin. Bilenler bilir. Onurman diye bir kanalım vardı. O kanal kapandığı sebebiyle bu kanalla devam ediyorum. Bu kanalda da abone az. Ve bu arada artık sesimle video çekmeye çalışacağım. Sesimle tek video çekeceğim. Sesimle. Bir şeyler yeme videoları atacağım. Böyle şeyler. Ama on abonede özel bir video var. Siz o videoyu istiyorsanız on aboneyi yapın. Yani hmm, daha diyeceğim çok şey var. Yani eski YouTube kanalıma da ulaşamazsınız. Hatta eski YouTube kanalımın ismi Onurman. Ulaşamazsınız. Yani göremezsiniz aslında. Ulaşamazsınız değil, göremezsiniz. Sonra diyecek ki telif kuralları hakkıyla bu kanal kapandı diyecek. Ama bilmiyorum nasıl kapandığını. Şimdi bu abone konusuna gelince, yani kanal böyle gitse, üç abone ile kanal gitse ben kanalı kapatırım. Videoda çekmem. Size söyleyeyim. Yani bunun için abone olmayı unutmayın. İşte böyle yani. Aa, öldürdü bizi. Neyse. Bir dakika durun. Evet, devam edelim. Biraz ses gelebilir. Süpürge sesidir. Şimdi yani kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Size dediğim gibi benim ciddiyim ben. Kanal üç aboneyle gitse ben bu kanalı büyük ihtimalle kapatırım. Biraz daha yani yarın habersi gün, diğer habersi gün hep mod videoları atacağım. Hep mod videolarıyla kendimizi geliştirip sonsuzluk mod atmıştım. Onu sevmişsiniz bakıyorum. Eski Brawl Stars'ı ee, sevmemişsiniz gibi. Neyse. Sağlık olsun ve Minecraft istiyorsanız, Minecraft videoları istiyorsanız yorumlara bir yazın. Ee, ama büyük ihtimalle hiç kimse izlemeyecek video duyurumu. Like atmayacak, abone atmayacak. Neyse, ben his- hissediyorum ki kendi kendime konuşuyorum ben. Ne olur abone olup like atıp bildirimleri açın, abone olun. Hadi gör, dur bu maçı da yine sesimi çıkarmayacağım, duyuru çünkü bitti. Görüşürüz. Bu arada editçim videosu yiyeceğim cin gelene kadar. Görüşürüz. Şimdi sesimi çıkarmıyorum. Oyuna konsantre olun diye. Görüşmek üzere, hoşça kalın ve bay bay.